Senden başka kimse bilmesin istiyorum. Gözlerimin nasıl aşka çağırdığını, bakışlarımın nasıl gel diye haykırdığını. Gözlerimden belli oluyor seni sevdiğim. Ellerimin aradığı ellerindir geceler boyu. Mümkün değil, bu sevgiyi bıçaklayamam ki. Ne yapsam dolmuşum artık, saklayamam ki. Ellerimden belli oluyor seni sevdiğim. Nasıl bekliyorum özlemle, görüyor musun? El ayak çekilsin, sonsuz bir gece gel. Tarama saçlarını, öylece gel. Dudaklarımdan belli oluyor seni sevdiğim. Başka yangınlara benzemez bu yangın. Sönmez. Bir şey var her yerimi tutuşturan, yakan. Bu sensizlikte sebil çeşmeler gibi akan. Gözyaşlarımdan belli oluyor seni sevdiğim. Sevgilerin en ölmezini sana sakladım. Gel. Şimdi denizler en mavi, ormanlar en yeşil. Seninle olayım da dünya umurumda değil. Dinle, dinle. Kalbimin vuruşundan belli oluyor seni sevdiğim. Ümit Yaşar Oğuzcan, Serenat Şiiri. Sevgililer Gününüz kutlu olsun. En yakın zamanda yapacağımız edebiyat gecemize hepinizi bekliyoruz. Görüşmek ümidiyle.